Mersin'deki orman yangını iki N C I gününde. Orman Genel Müdürü son durumu canlı yayında anlattı. Mersin'in Gülnar ilçesinde dün başlayan orman yangını etkisini sürdürüyor. Yangında alevler D dört yüz karayoluna kadar ulaşırken Mersin-Antalya karayolu ulaşıma kapatıldı. Orman Genel Müdürü Bekir Karacabey, C N N Türk canlı yayınında karayolunun ulaşıma açıldığını duyurdu. Karacabey, yangının Akkuyu nükleer santral inşaatını tehdit etmediğini söyledi. Yangına on bir uçak, dokuzu askeri yirmi dokuz helikopter, yüz otuz sekiz arazöz ve sekiz yüz elli personel ile müdahale ediliyor. Mersin'in Gülnar ilçesine bağlı Büyükeceli mahallesinde dün saat yedi sıralarında başlayan orman yangını, rüzgarın da etkisiyle hızla büyüdü. Orman yangınına kontrol altına alma çalışmaları, Orman Genel Müdürlüğü, Milli Savunma Bakanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü, Jandarma Genel Komutanlığı, İtfaiye ve destek illerden toplam yirmi dokuz helikopter, on bir uçak, yüz otuz sekiz arazöz, on beş dozer ve sekiz yüz elli personel ile sürdürüldü. Gece havanın kararmasıyla havadan müdahaleye, gece görüşlü helikopterler ile devam edildi. Yangının ikinci gününün ilk ışıklarıyla havadan müdahale tekrar başlatıldı. Uçaklar, yangın bölgesine yaptıkları sortilerle alevlerin yerleşim yerlerine ulaşmasını engellemek için büyük çaba sarf ediyor. Yangının kontrol altına alınması için karadan müdahalelerin ise aralıksız sürdürüldüğü bildirildi. Orman Genel Müdürü Bekir Karacabey, C N N Türk canlı yayınına bağlanarak, Mersin-Antalya karayolunda ulaşım sağlandı. Yangın tamamen kontrol altına alınamadı. Akkuyu nükleer santral inşaatını tehdit etmiyor. Rüzgar şiddetli, zaman zaman da yön değiştiren bir rüzgar var, bu çalışmaları güçleştiren bir unsur. Yaz aylarını geride bırakmış olsak da yangının mevsimi olmaz aslında, şartlar oluştuğunda her mevsimde yangın oluşur. Maalesef yüzde doksanı insan ihmaliyle çıkan yangınlar. Yangının sebebiyle alakalı emniyet birimleri çalışmalarını sürdürüyorlar, ifadelerini kullandı. Mersin Valisi Ali Hamza Pehlivan, yangına ilişkin akşam saatlerinde son bilgileri paylaştı. Üç gece helikopterinin yangına müdahale ettiğini söyleyen Vali Pehlivan sözlerine şöyle devam etti, yirmi dokuz helikopter ve on bir uçakla gün boyu müdahale edildi. üç adet gece helikopteriyle müdahale sürüyor. yüz otuz sekiz arazöz yangında söndürme çalışmalarını sürdürüyor. sekiz yüz elli personel yangında görev yapıyor. Ayrıca tomalardan destek alıyoruz. yirmi civarı toma yangında kullanılıyor. Rüzgar kuzey-güney istikametinde görülüyor. yedi yüz doksan vatandaş tahliye edildi. üç yüz üç konut yangın tehdidi nedeniyle boşaltıldı. Vatandaşlarımızı pansiyonlarda misafir ediyoruz. Herhangi bir konutta zarar yok. Yangının sebebiyle ilgili henüz bir şey diyemiyoruz. Yangın etkisini sürdürürken alevler Mersin-Antalya D dört yüz karayoluna kadar geldi.